Arkadaşlar motorumuz iki bin yirmi bir. Şimdi sizinle paylaşacağımız bir sorunumuz var. Umarım aranızda yaşayan olmamıştır ama yaşayan varsa da bununla ilgili tecrübelerini paylaşması bizim açımızdan çok iyi olacak. Çalıştır motoru. Şimdi şu anda rolantide çalışıyor. Hiçbir problem yok. Motor soğukken de hiçbir problem yok. Devir arttıkça şu bölümden, şu bölgeden, yani şu zincir gergisinin, egzantrik zincir gergisinin olduğu yerden özellikle, e, bir ses geliyor. Bir versene, devir versene. Şu anda da yok. Evet. Ver. Evet. Evet, böyle bir ses geliyor. Ver bir daha.